<clears throat> Oğlum zoom yapsana lan bana. Ben niye bulanıyorum şu anda? Bir dakika.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk.
Uy tertemiz oldu. Oy. Ay. Şu kameranın güzelliğine bir bak bak bak.
Bak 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 bak.
Hepinize selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna. Bu videomuzda gördüğünüz gibi keskin nişancı kurmalı one man squad bir şekilde Georgopol'a atlıyoruz. Ama öncesinde silah almadan önce bir şey yapmam gerekiyor. Tamam. Bölmedim. Çok iyi oldu benim için. Şimdi tek yapmamız gereken burada ne arkadaşlar biliyor musunuz? Silah bulup adam vurmak. Hemen şöyle bir silah bulduk. Zaten ıskalamam. Kimse görmedi. Yok öyle bir şey. Oğlum hala havadan adam mı iniyor? Oh. Kardeşim onlar teaming yapıyordu bu arada, ayırdım onları. Ya abi ben ben neyim ya, ben ya neyim ben ya? Kardeşim şuradan bir Mosin'imizi alalım. altı x'im var orada, altı x almadan şöyle bir heh, aldım altı x'i de. Şuradan fightlaşıyorlar, oraya basıyorum. Ama kaskım yok ya. Ben hayatta kill çalmam arkadaşlar. Kill çalanları da sevmem. Tamam mı? Yani kill çalmayın ya. Vallahi insanların hakkına giriyorsunuz. Yazık günahtır yani abi. Oy ne oluyor lan? Ya bir daha sen, sen bir daha bir aynı hamleyi yapsana. Yapamazsın değil mi? Çünkü Victor'sun anasını satayım. Aa yapıyor. <clears throat> Bu kadar kolaysın kardeşim. Ha benim saçım çok güzel. Ne yapıyor lan bu kime? Ne yapıyor lan? <clears throat> Çok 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 çok. Oy üç level kask mı? Sen deli misin? Sen deli misin? Bir bomba. Aha önümde lan. Korkuyorum arkadan biri gelip dank diye vuracak kafamı. Oğlum bunlar kime sıkıyor ya? Bana sıkmıyorlar. Abi ben kaçıyorum abi. Bay bay. Sizden korktum ben.
Eee kardeşim sonra? Gör lan diğerlerine. Geldiler. Ay, tek bombalı kişim var, sen ne yapıyorsun orada ya? Ben seni anlamadım ki şimdi. Kardeşim bir bomba daha ister misin? İster misin çocuk adam? Attım böyle bir tane. Vurma. Ah hayır. Yere lan yere. Arap diyeceğim de Arap da değiller ki adamlara ya. Ah. Kim geldi? Bot dur. Dur seni vuracağım dur. Bot benim lootumu sal. Bot sal. Vallahi vurdu zannettim beni. Allah'ıma billahıma korktum var ya. Ay bot ölüyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz dokuz kill mi oldu lan? dokuz oldu. Tamam bu, bu, bu da iyi, bu da güzel. Biz keskin nişancı susturucuyu severiz. Şöyle takayım şunu. Adamlara basmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bakayım bir şeyimiz eksik mi diye de. Uzun şarjör olsaydı keskin nişancılar için mükemmel, mükemmel olurdu. Ya alana ölüyor Yılmaz, kafayı mı yedin ya? Ölmeyin alana da. Bu nedir? Hadi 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 adam çıksın. Adam adam çıksın. Arkadaşlar bu arada bu video ne yapıyoruz? Beğeni, beğeniyi böyle vurun arkadaşlar ama beğeniyi bir tıklayın yani, bir basın yani beğeniye. Beğeniye bastığınızı göreyim. Ya da mutlu oluyorum ben, beni biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken beğeniye basmak. Bak açıktan yürüyorum sizin için, adam arıyorum. Böyle delikanlılar. Yani ben ne yapayım daha ya? Biri kafama A V M'yi bir koyacak var ya. Tek başımıza dağları deviririz agalar. Bu arada arkadaşlar herkesin orucu kabul olsun. Dur öyle miydi? Herkesin Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Aynen. Zorluk çekiyor musunuz bilmiyorum ama ben zorluk çekmiyorum ya. Gerçekten geçen seneye göre daha güzel yani, daha kolay. Çünkü <laughs> okula gitmiyoruz. Okula gitseydik ana, abo, okula gitseydik var ya bokumuz çıkardı. Ağam burada adam vardır. Ağam adam yoktur. İki A V M'de de desen yok ya. İki A V M diyorum. Arkadaşlar benim A V M'de desen yok ya. Ha ben ne yapacağım ya? Aa şuraya bak, bir tane insan evladı göstermiyor. Fark etti beni. Bu arada cidden bir şey değil mi? Vuruş iyi değildi ama harbi var ya, cuk oturdu böyle kafasına ya. <laughs> Allah'ım. Kaç mermi sonra elli altı ne ya? Kaç tane mermim var şuraya bak ya. Abi adamın kafasına çok güzel oturdu ya. Harbi çok güzel oturdu ya. Onun, aha. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Bekleyin. Haritada gördüğüm sizi geliyorum.
Bir tık uzaktasınız ama gelirim. Sıkıntı değil. Bu yaptığım ne kadar doğru bilmiyorum ama umarım doğrudur yani. Yani senin amacın ne ki? Git yerine bekle işte. Bu adam ne yapıyor mesela? İsmine bak. Allah'ım. Tövbe estağfurullah ya. Oyun kas lan. Asma lo. Allah'ım kasıyor. Bu adam benden daha iyi mi kullanıyor abi sizce? Oha aim. Volek. Kanka sen yerinde durmuyorsun. Seni ben bombayla halledeceğim. Merdim neymiş öyle? Karşındaki oyuncuyu küçümsemeyeceksin, tamam mı kardeşim? Adam diyecek ki oha nasıl vurdu lan? Kaç tane bomba almış yanına adam, Allah'ım sapık ya. Bitmez mi lan bomba? Allah'ım desene ne komik olur. Bu ciddi ciddi bot mu? Dur seni sona saklayacağım. Bekle bekle, sen bana sıkma bot, sal beni be. O da bot. Aa saçmalığa bak. Botlarla girmişim oyuna. Bu bana Iron Sight mi deniyor? Oha yavaş ya, hop yavaş kanka yavaş, abartma. Aa diğeri de beni sıkıştırdı. Birader hop siz. Hayır oyun alınır mı? Peki sana benim kili vuruşum yok mu? Ya cover alma işte, yapma bunu bot ya. Ah ah. Rushlıyor lan.
Bu kadar kolay arkadaşlar, anlatabildim mi yani? Keskin nişancı korumalı falan. Bu işler ya bize gelmez bunlar. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hep yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bye bye.